Selamlar herkese. Serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son bölümde dehşet verici bir yarış vardı. Sinirler, krizler, mevzular, çarpmalar, kazalar derken bir şekilde bitirdik. Şimdi Sarah bölümümüzün adı. Bölümümüze başlıyoruz. Evet. Barda takılmacadayız.
Yeah, that's the call, Tom.
Luigi başka bir şey ister misin diye soruyor.
You want anything else? Nah, getting home.
Hayır, eve gidiyorum dedi Tommy.
Hey, Tom, before you go,
Karakterimiz. Gitmeden önce senden küçük bir iyilik isteyebilir miyim dedi Luigi amca.
I ask you a small favor. Sure, Luigi, what do you need?
Tabii, ne oldu diyoruz.
Welcome my daughter.
Kızımı eve bırakabilir misin? Aha.
Sarah. Yeah, I hear she got nobody can ask for.
Sarah, duyduğum kadarıyla onun herhangi bir refakatçiye ihtiyacı yok. Son bölümün sonunda Sarah'la tanışmıştık.
Yeah, she's a tough.
O zor bir kız ama evinin yakında bir sürü dengesiz var.
Just like a boys get her place.
Serseriler kötü kötü konuşuyorlar. Asılmaya kalkmışlar. Sarah aklına ne eserse onu konuşuyor.
Punks, you know, got bad eyes.
Fakat olur ya, belki söyleyeceği bir şey hoşlarına gitmez.
They talk a bull and make advances.
Aha. Sarah'a yan gözle bakan namussuz şerefsizler var.
Sarah, she's gonna speak at the mind. But maybe she says something they don't like.
Bizi muhtemelen onu koruyalım istiyor bizden.
Things get ugly.
Tamam, eşlik et diyor.
But if you work that home, it's a reminder these punks she's the Don's goddaughter.
Don'un manevi kız olduğunu hatırlatır diyor. Tamamdır ya, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok, hallederiz.
No problem, Luigi.
Onur duyarız hatta. Aynen öyle.
Yeah.
Onur duyarız. Beyne diyor Luigi amca.
Man.
Ve Sarah kapatma zamanı dedi.
Sarah, time to close.
Kızı çağırıyor. Evet, Sarah geldi.
What's this then?
Şuradaki ne o zaman mı? Ha, bu ne dedi. He, Tom sana eve kadar eşlik edecek.
Tom's gonna take you.
Tabii biz yardımcıyız, refakatçiyiz.
All right.
Doğru mu dedi.
Hey, just work.
Sadece burada çalışıyorum diyoruz.
Make sure nobody bothers.
Kimsenin rahatsız edeceğin demeyeceğinden emin olabilirsin dedi babası.
Fine. If it'll make you feel better, Pop.
Sen daha iyi hissedeceksen baba diyor hanımefendi.
I'll see you tomorrow.
Evet, görüşürüz dedi. Paltomu alayım diyor bize.
Let me get my coat.
Ve evet, dışarıda seni bekliyor olacağım.
Wait for you outside.
Bölüm başlıyor. Yürüyoruz.
You okay?
Sarah apartmana kadar eşlik et.
I don't need anyone walking me home.
Evet. Başladık. Kimsenin eşlik etmesine lüzum yok.
Hey, we were talking about meeting up tonight anyway.
Bu gece buluşmaktan bahsetmiyor muyduk diyor.
I guess.
Tommy de flörtözlükte.
Think you're worried about what he's gonna think?
Ve onun ne düşüneceği konusunda işlemeye bırakmasın. Bu önemli değil Tom.
He treats me like a kid sometimes.
Bazen bana çocuk gibi davranıyor. Lan ne oldu lan? Kadın teyze geldi kayboldu, yok oldu.
Hey, I get it. He's protective.
Ne oluyor?
He's seen things.
O korumacı biri birçok şey görmüş.
We've all seen things.
Hepimiz bir şeyler gördük diyor Sarah da. Ya tamam, güçlü kadınsın da dönem o dönem değil
Yeah, we got talk about you stealing food.
Hey, I cook it, so I get to say where it goes.
abla ya. Onu ben pişirdim, bu yüzden nereye götürmesini söyle falan.
Paulie won't think.
Pauli bundan hoşlanmayacak. Evet, yemeğe götürüyoruz.
Well, maybe tomorrow's finally going to be the day he fixes his own breakfast.
Belki yarın nihayet kendi kahvaltısını hazırladığı gün olacaktır diyor. Evet. Burası ev mi? Bu kadar hızlı mı lan?
Could you knock on the door?
Kapıyı çalar mısın dedi.
Only got so many hands here.
Ha. Evet, kapıyı çalıyoruz. Acaba ne olacak? Tık tık tık. Hava da fena sıcak ya. Bok gibi sıcak var. Evet. Kapıyı çaldık.
Sarah!
Benim için mi dedi.
That for me?
Lan teyze yemek getirmiş.
Yeah, though it's not as much as last time.
Son sefer kadar şey yok.
It's enough. Nonna thinks you're an angel.
Senin bir melek olduğunu düşünüyor. Lan helal olsun sana be.
The Don hates seeing food go to waste.
Don yemeklerini çöpe gittiğini görmekten nefret eder.
And this has gotta be Tommy.
Ve bu da Tommy olmalı. Sarah senden bahsetmişti ya.
Sarah told us all about you.
Aa.
That right.
You're a famous race driver, Tom.
Doğru mu? Sen ünlü bir yarış şoförüsün Tom. Herkes senden bahsediyor.
Everyone talks about you.
Aynen. Aynen.
Yeah, she's right. They do.
Haklı. Bahsediyorlar. Tamam hadi bir şey demeyecekseniz gidelim.
Well, anyways, don't let the cold in, Juliet.
Aynen. Yemeği soğutmayalım.
I'll see you at church.
Kilisede görüşürüz.
All right. Have a great evening.
Çok dikkat et kendine.
Night.
Buena noche, Tommy.
İyi geceler diyoruz. Buena notte. Meleğin Sarah daha fazla yiyecek getirdi. <laughs> Ulan. Helal lan sana. Evet. Akşam akşam.
It's nice you do that.
Oğlum bu saatte ne yapıyorsunuz? Gidin evinize.
That? Well, a lot of hungry people on this block.
Mahallede bir sürü aç insan var.
Yeah.
Evet.
Well, it's a good night for a walk.
Vah, yürümek için güzel. Biz de ya bu muhabbet de utandın lan, utandı lan oğlan.
Don't get yourself killed on my account, Tom.
Benim yüzümden kendini öldürtme Tom diyor. Ne oğlum yolla ha.
I try to avoid it.
Bunu yapmamaya çalışırım.
That's all you got? You spend all this time with a lady killer like Sam Trapani, and the best line you got is good night for a walk anyways?
Ama tüm zamanı Sam Trapani gibi bir kadın avcısıyla geçiriyorsun ve diyebileceğin şey en iyi şey ise yürüyüş için teşekkür edip iyi geceler demek mi?
Well, it is, ain't it?
İyi değil mi? Sam kadıncıymış.
Yeah, I guess so.
Doğru gerçi son bölümde bir şeyler yaşamıştık onunla da öyle saçma sapan. Buraya kadar izlediyseniz bir like atın, abone olun.
Flowers for the lady, signore?
Yorum morum bir şeyler.
Nah, we're good.
Now I don't get flowers?
Çiçek alamaz mıyız? Tabii ki de.
Well, you let me take you on a real date on some walk home for Luigi.
Hemen. Gerçek günümüzde ve Luigi için birine gitmediğimiz zamanlarda çiçeklerini alırsın diyor.
Then you get the flowers.
Alayım abla, alayım.
That could happen. If Pop's not gonna stop me seeing one of you.
Eğer babam senin gibiyle görüşmeme engel olmazsa bu olabilir diyor.
I think he knows anyway.
Sanırım zaten biliyor.
Luigi? Nah.
Luigi hayır.
These guys have been creeps to me for weeks.
Bu adamlar haftalardır bana ürpertici davranıyorlar ama nasıl biri olduğunu bildiğim için sana söylemedim.
But I didn't tell you because I know what you're like.
Bir keresinde babam bundan bahsetmiştim ve aniden seni parlak zırhlı şövalyem olmaya zorladı.
I mentioned it to Dad this one time, and all of a sudden he gets you to be my knight in shining armor.
Aha!
So yeah, he knows.
Lan tatlı bir iş var orada.
Huh. Well, like I say, means there's no problem with me.
Yalnız ne desem bilemedim, demek ki benim bir sorunu yokmuş diyoruz.
If it did, you wouldn't last long.
Öyle olsaydı fazla dayanmazdın. Çıktığım diğer erkeklerin neler olduğunu biliyorum.
I know what happened to all the other guys I dated.
Cesetlerini <laughs> saklamaya yardım ediyordum.
I helped hide the body.
Hani delikanlı adam olunca işte böyle.
Ah, so now we are.
Evet.
I've been trying to keep you safe, Tommy Angelo, all this time.
Sanırım seni korumaya çalışıyordum Tommy Angelo diyor.
Hey, let's go someplace.
Sarah.
Tomorrow night, maybe.
Gece, belki yarın bir gece bir yere gidebiliriz. Belki de resim falan çektiririz dedi Tommy de.
The pictures, maybe. You can get your flowers.
Cüretkar. Sen de çektirin alırsın diyor.
That'd be good.
Aha. Evet, sinematiğe girdik.
Merhaba tatlım, bizi aldatıyor musun? Aha, lavuklara bak, lavuklara geliyorlar.
You stepping out on us?
Siktir git dedi.
Don't cast the doll face.
Naz yapma, erkek arkadaşını izlemesini.
Let your boyfriend watch.
Oğlum ipni ne biçim konuşuyorsunuz lan?
We going to have trouble here?
Burada sorununuz mu var?
Trouble started back when you tried to steal our girl, Chief.
Sorun kızımızı çalmaya başladığında, çalışında başladı amir diyor.
You saps aren't careful.
Saçını şeklini sikeyim seni.
You'll end up in wooden oracles.
Max sürüsü dikkatli olmazsanız tahtalı köyü boylarsınız. Oğlum tabancam var vallahi sıkarım amına.
Last chance to walk away.
Defolup gitmek için son şansınız. Korkak değiliz biz. Kimin için çalıştığını biliyoruz.
We know who you work for.
Herhalde.
Salieri might have been the big six when he was younger, but he's all washed up now.
Salieri gençken cengaver olabilir ama artık yorgun Morello tarafından bilet kesilmesi. Aha ne diyorsun lan?
It's only a matter of time before Morello punches his ticket. I don't need Salieri.
Bunun için Salieri'ye ya da başka birine ihtiyacım yok.
Or anyone else.
Ananızı diyor.
Not for this.
Yani zıplatırım diyor. Aha gülüyor falan. Hayırdır lan?
Then let's see what you got, cake eater.
Kaç kişisiniz oğlum? Hı-hı. Dans başlasın. Dur. Burada tuş... Ama oğlum o kadar uzun zamandır oynamıyorum ki. Heh. Tuşları kaçırdık. Neyse çat çat çat. Lan silah çekeceğim illa. Açtık vurduk. Tak. Finish'im. Bayılttık arkadaşı da. Hadi oğlum hadi. Hadi. Hadi ne oldu? Hadi. Şekil şukul yapıyordunuz ama. Mınak. Mınak kodumun çocuğu. Hop. Finish'im. Gel abi. Tek yedin lan. Aha gel. Oo, bıçak var. Bıçak çekti lan namussuz. Oğlum kavgada niye bıçak çekiyorsun? Delikanlı ol. Amına koydum. Delikanlı olsana. Amına. Yok ettik. Ver bıçağı da ver. Gel abi gel. Gel. Şekil yapıyordunuz ya. Aha. Lan benim. Oğlum. Aha. Bıçağı çek. Vallahi yıkarım seni ya. Maymun ederim seni ya. Hadi. Köyüne. Ne olur seni.
Tommy!
Tommy aha lan. Aha. Daha da iyisi. Ayı geldi bir tane. Bıçağı inşallah bıçağı düşürmedik. Evet. Ayıyla dövüş zamanı.
My turn now. Hope you're better than your friends.
Dur. Kalası aldık. Dur bıçak mı kalas mı? Bıçak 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 daha iyi. Bir tane çakayım şöyle. Tak tak tak. Tak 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 tak. Oha lan ne biçim vurdun? Zınk zınk. Zınk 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 zınk. Kaç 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 kaç. <laughs> Sol kanat Enes. Kavga. Size biraz açalım mevzuyu. Heh. Gel dayı gel. Hop. Zınk.
Ya.
That's what I got, you son of a bitch.
Evet. Birazcık sana bazı problemler yaşatacağım. Hadi. Hadi görüşürüz. Kendine çok dikkat et. Sarah'a gidelim. Lan oğlum bırak. Amına koyayım. Heh, aferin kız. Yani patlat suratına. Çak bir tane. Heh, şöyle aferin be.
You got a good right hook, I'll give you that.
Ya ulan yarım saattir orduyu perişan ediyoruz.
You're bleeding.
Yaram var, evime gel bir bakayım.
Come up to my place.
Oo, eve de gidiyoruz.
I'll take a look.
İyiyiz iyiyiz, bize bir şey olmaz. Evet, eve geldik.
Well, you gonna come in and take a load off or what?
İçeri girip rahatına bakacak mısın yoksa? Yo, biz hala çekingeniz. Hala efendi adam. Büyük adamsın Tommy.
Wondering when you'd invite me up.
Ne zaman davet edeceğini merak ediyordum demiş. Yatak çift kişilik.
The bank's closed, slugger.
Banka kapandı sert çocuk.
I'm just gonna patch you up is all.
Sadece seni iyileştireceğim. <laughs> Hepsi bu.
Now go sit down on the couch, roll up your sleeve.
Şimdi kanepeye otur ve kolunu sıva.
I'm getting my sewing kit.
İki takımımı alacağım. Lan ne yapıyor abla bizi? Terzi gibi dikip söküp takacak herhalde bizi.
Doesn't look too bad.
Bu kadar da kötü gözükmüyor. Bir şey yok ya.
You need something for the pain?
Ağrı için bir şeye ihtiyacın var mı? Hayır iyiyim diyor. Bağıracaksın şimdi.
You don't have to do that.
Erkeklik yapma oğlum. Bir tane şey yap.
I can see it fucking hurts, Tom.
<laughs> Dedim şey aramıyorsun, git Paul'le seni zımbalamasın diye.
You want to pretend it don't go ask Paulie to staple you up.
What do you got?
Neyin var dedik. Ver bir şeyler bize ya.
Compliments of the Don.
Dondan iltifatlar. Heh. Oh. Bize de ver. Ağrı kesici. Yapıştır.
Take another.
Bir tane daha yapıştır. Vur vur bir tane daha. Vur bir tane daha. Oh afiyet.
All right.
Sırıtıp buna katlanacak mısın diyor.
You gonna grin and bear this?
Yeah, I'll be okay.
Good.
İyi evet iyi olacağım. Güzel çünkü yandaki yaşlı komşunun olacak gürültülerden dolayı yargı etmesini istemem.
Because I don't need the little old lady next door complaining to the super about all the racket.
Bağırma diyor.
Just be quick about it, will you?
Sen sadece çabuk ol olur mu?
Well, it's gonna take as long as it takes.
Ne kadar süre sürsün dikiş ne kadar küçük olursa yara o kadar çirkin olur.
The sloppier the stitch, the uglier the scar.
Evet.
That right.
Çok adam diktin mi bari?
You stitched up a lot of fellas.
Just my father.
Sadece babamı. İyi.
Ma would really go after Luigi sometimes.
Annem bazen Luigi'nin peşinden giderdi. İşleri suya batırma konusunda yolcu keydi.
He got pretty good at ducking dinner plates.
O yüzden onu bir gün örgü iğnesiyle bıçakladı.
So one day she stabbed him with her knitting needle.
Tam elinden mi? Allah Allah.
Right through the hand.
What for?
Niçin diyoruz?
'Cause
Çünkü o çirkin, kıskanç bir ayyaştı mı?
she was an ugly, jealous drunk.
Annen mi? Vay be. İlginç hikayeler söz konusu.
There. Not my best work.
İşte en iyi işleyeyim sayılmaz ama dayanacaktır. Evet, bitti.
It'll hold.
Teşekkür ederiz.
The scar will be something to remember you by, if nothing else.
Yara izi başka bir şey için olmasa bile en azından seni hatırlatacak. Aynen. Ya böyle aşk adamı ya.
You're staying over. Can't have you stumbling through the neighborhood pie-eyed.
Burada kalıyorsun. Mahallenin etrafında tökezlemene izin veremem. Her neyse seriler seni ararken olmaz.
Not when them hoods are out looking for you anyways.
Evet. Yandan da bizim peşimizdeler.
Yeah, okay.
Fazladan battaniyen falan var mı diyoruz.
You got an extra blanket or something?
No.
Hayır ama bu seni sıcak tutar. Ne yapıyoruz?
And it heats out.
Ne oluyor lan? Heh, iyi. Tamam.
Lan, romantik bir an.
Let's hope though.
Allah'tan aksiyona girmedi. Yayınlayamazdık. Sıkıntı yaşardık. Evet, bölümün sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz ne yapmayı unutmuyoruz? Abone olmayı ve like atmayı. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.